Mutlu günler sevgili basketbol severler. NBA Digital kanalına hoş geldiniz. Yeni bir NBA Extra'da her zaman olduğu gibi sevgili Murat abiyle bir efsaneyi konuşacağız. Bu hafta içerisinde hayatını kaybeden Willis Reed. Murat abi, senin çok büyük bir Knicks sempatizanı olmadığını biliyorum. Ama her zaman konuşurken vurguladığım bir maç var. Büyülendiğim bir performans var dersin ve o bir Knicks maçıdır. İlk pası bu şekilde atayım sana.
Valla Willis Reed'le başlayacağız. O zamanın oyuncu karakterinden bugüne nasıl geldik onu da konuşacağız. Çünkü bu maç NBA tarihine Willis Reed maçı diye geçti. Lakers Knicks 70 yılı. Televizyon başındayım. Lakers'ı tutuyorum. Jerry West orada, Wilt Chamberlain falan. İnanılmaz bir takımları var. Ve 5. maçta kası yırtılıyor. Yani yürüyemiyor adam Willis Reed. 6. maçta hiç oynayamıyor. Knicks'in kadrosunda Wilt Chamberlain'ı yavaşlatabilecek tek oyuncu o. 6. maç Chamberlain coşuyor, 3-3 yapıyor. 7. maç Madison Square Garden'da iki takım sahaya çıkmış. Ben de Lakers'ı tuttuğum için bakıyorum ısınırken yok adam diye. Oh diyorum. Tam kenara gelecekler. Soyunma odasının koridorundan yürüyerek diyemeyeceğim. Yani sekerek de değil, böyle bacağını sürükleyerek şeye geldi. Bir anda Knicks'in ısınma temposu arttı. Lakers'lar böyle düştüler.
O kadar ikonik bir an ki böyle bir oyuncu sakatlanıp geri geldiğinde Willis Reed dönüşü. Parkeye Willis Reed gibi döndü denir.
Ne, ama Paul Pierce'ınki değil.
Paul Pierce'inki, onunki başka tabii.
O cinlik, hinlik neyse. Ve herhalde yani o kadar kötü ki durumu herhalde destek için geldi. Zaten lakabı kaptandı. Çok büyük bir yetenek değildi. Ama 4-5 numarada dış şutu olan ilk uzunlardan biridir.
Solak.
Solak 19 numara. Bir baktık hava atışına çıkıyor. Hava atışını Wilt'tan aldı. İlk iki hücum New York Knicks. Basketi de attı. Çünkü Wilt oralara pek çıkmasını istemiyordu koçun. Sonra 3-4 tane de rebound aldı doğru hatırlıyorsam. Ve ilk yarı Wilt'ı mümkün olduğu kadar yavaşlatmayı başardı. İkinci yarıda da Walt Frazier'a devretti Clyde. Walt Frazier da NBA tarihinin en müthiş bir yarılarından birini oynadı. Asistler, reboundlar, top çalmalar, zaten çok iyi bir savunmacıydı. Efsane bir oyun kurucuydu. Ve Knicks şampiyon oldu. Yani şimdi çok haber izledim onunla ilgili. Çok severdim. Bir yerde şey yaptım hakikaten bunu Ali ile konuşalım dedim. Yani o yıllardan bu yıllara Nasıl geldik? Yani bırak time management, game management, orada injury management bile yok. Yani kafanı vuruyordun, belki de beyin sarsıntısı geçiriyorsun, tuz koklatırlardı. Böyle yapıp maça devam ederdin.
Abi geçen ya Brandon Ingram'ın gözüne parmak girdi.
Yani
13 maç falan oynamadı.
13 maç.
Jarrett Allen yine 4 maç kaçırdı yakın dönemde. Ya tabii ki doğrusu belki bu. Belki değil. Doğrusu bu tabii ki. Sağlık daha önemli.
Doğrusu yanlışından ziyade ben o oyuncular nasıl yaptı diye şey, yani inanamıyorum ben bazı, yani mesela ondan sonra da Michael Jordan, Kobe Bryant, yani onlar o kadar eski de değil. Yani bu oyuncular tabii ki acı hissediyor. Ama nasıl hiç etkilenmediler? Yani o 80'li yılların, 90'lı yılların süper yıldızları da acıya dayanıklıydı. Sen %100 doğru söylüyorsun. Load management, tabii şimdi o kadar çok şey değişti ki şimdi oyuncu, yani Willis Reed 31 yaşında yaşadığı sakatlıklardan dolayı emekli oldu.
Murat abi tam onu soracaktım. Mesela Willis Reed lige 22 yaşında geliyor.
Tabii o zaman 31.
32 yaşına kadar oynuyor. Daha kısa ama daha dolu dolu oynanan sezonlardan daha uzun kariyerler. 16 sezon, 17 sezon, 18 sezon ama bu kez de içeride biraz seyreltiyorsun. Sanki bunun ortası ya da ideali yok gibi.
Valla şimdi tabii o zamanlar sponsorluk falan filan hiç aldıkları para komik. Basketbolu çok sevdiğin için oynuyorsun, takım için oynuyorsun, taraftar için oynuyorsun, takım arkadaşı için oynuyorsun. Mesela Willis Reed'in bir şeyini gördüm o zaman yaptığı şeyi. Eğer ben bu maçı oynamazsam, ki nur içinde yatsın 80 yaşına kadar yaşadı. Ömrüm boyunca kaybettiğimiz takdirde ya oynasaydım diye kendimi yiyip bitirirdim dedi. İyi oynayacağımı düşünmeden elimden ne geliyorsa yani o sahada düşüp kalana kadar ben oynayacağım dedim dedi ki ileride içim rahat olsun dedi. Şimdi şu anda öyle bir düşünce tarzı yok. Şu anda artık o kadar büyük bir sanayi oldu ki oyuncu da bir sanayinin bir fabrikası, sponsorluğu düşünüyor. Az oynayıp ya da işte management yapıp ekrana çıktığı zaman, sahaya çıktığı zaman diri ve etkili olmayı düşünüyor.
Para büyüdüğü için çevresindeki insan sayısı da arttı bence. Yani Kawhi örneğinde dayısı üzerinden seninle konuşmuştuk.
Tabii, mesela tabii demin sorduğum soru, yani şimdi LeBron olağanüstü bir örnek ama birçok oyuncu yıl boyunca train ediyor. <clears throat> Birçok takım antrenmanda bile maç sonrası protein içeceğini mecburi yapıyor, stretching.
Hı hı.
Abi o zamanlar <laughs> hani ben anlamıyorum.
Ya rejenerasyonu falan nasıl yapıyorlar acaba?
Yani teknoloji böyle değil.
Farklı bir...
Şimdi mesela her takımın Kaç tane asistan dışında işte istatistikçisi, video şeyi, sağlık görevlisi, trainer falan filan. Yani koçlar hem onlarla diyalog halinde sadece asistanlarıyla değil hem de sağlık grubuyla, doktorlarla. Hayır, o ne değişti? Yani insanın anatolojisinde bir şey mi değişti?
Bilmiyorum.
Yani çok enteresan. Tamam, ortam değişti. Şeyi falan inanamıyorum ya. Wilt Chamberlain trenle Harlem'den Philadelphia'ya gidiyordu her gün antrenman yapıp eğer gece maçı varsa Philadelphia'da takılıyordum. <laughs> Hayır ya.
Takılıyordu.
Ya takılıyordu yani. Onun takılmasını herkes çok biliyor zannediyorum ki.
Metheder.
Yani hakikaten yani NBA de ürünü korumaya başladı. Şimdi o zamanlar mesela Willis Reed 31'de bitirmiş. NBA'in böyle şeyleri yok. Bunların hepsi biraz David Stern felsefesi. Yani mesela o zamanlar işte Willis Reed anlatıyordu. Kaç tane kortizon iğnesi yemiş. Şimdi kortizon iğnesi yaptırmayacak kaç tane oyuncu var. Yani yok, istemem. Başka sakatlıklara yol açar diye.
İşte Kevin Durant bir kendisinden vererek oynamaya çalıştı yakın dönemde. Çok feci bir sakatlıkla nüksetti.
Ve sonuçta felaketti yani.
Evet.
Yani 80, ha şunu da söyleyeyim, 67 yılına kadar 82 maç oynanmıyordu ama ondan önce 80, ondan önce 79, yani böyle birden 35 maçtan 82'ye çıkılmadı. Yani aklınıza geliyorsa şimdiki kadar maç oynamıyorlar diye. Önemli şeylerden bir tanesi 2005'te oyuncu sendikasıyla anlaşma bittiğinde oyuncu sendikasının ısrarlarından bir tanesi de kadroyu 12 kişiden 15 kişiye çıkarmaktı. Yine sahaya 12 kişi çıkıyorsun ama işte iki yönlü kontratlar falan bir sürü o da gelişti.
Kontratlar. 10 günlük kontratlar.
Şimdi böyle olunca koçlar da önemlerini daha fazla hissettirmek için rotasyonlara girdi. Yani şimdi o zamanlar ikinci beş diye bir kavram yoktu.
Abi Willis Reed 3 sezon 3000 dakikayı geçmiş.
Ha.
5 sezonda 2800 dakikayı geçmiş. Adam depoda ne varsa oynamış.
Ki o en çok oynayanlardan biri de değildi yani. Bak sana bir şey söyleyeyim. Yıl yıl şey yaptım. NBA tarihinde bir genel şey söyleyeyim. NBA tarihinde maç başına en fazla dakika alan ilk 30 oyuncu tarihinde. Sadece bir oyuncu ilk 30'da 2000 yıllarından sonra draft edilmiş. Yani NBA 2000 yıllarından sonra girmiş. Kim?
Biraz kolay.
LeBron.
LeBron.
Bir oyuncu.
İlk 30'da. Yani inanılacak gibi değil. 2000-2001 sezonu biraz detaya indim ki 9 oyuncu NBA'de 40 artı dakika oynamış. 9 oyuncu ki Michael Finley de 39.9 bir şey. Vince Carter da 39.8 bir şey. Yani neredeyse 11 oyuncu. 2010-2011'de 10 sene sonra sadece Monta Ellis 40 dakika üzerinde oynamış Warriors'la. Ona da hadi Rudy Gay'i de sayalım. O da 39.9 küsür küsür. Sadece 2 oyuncuya iniyor. 2020-21 sezonunda bir 10 sene daha gelelim. Julius Randle maç başına en çok dakika alan oyuncu 37.8. Hatta 37 dakikaya ulaşan tek oyuncu. Yani bir tek bu kadronun genişlemesiyle ilgili de yani burada mutlaka şeyin de bence çok... Ha bir örnek vereyim. Hep NFL'dan veriyorum. Bugün beyzbol giydim. Pittsburgh Pirates.
Petrol.
Şeyden vereyim. Beyzboldan vereyim. Ben Amerika'da bulunduğum sürece döndükten sonra da mümkün olduğu kadar White Sox'ı takip etmeye çalıştım. Şimdi atıcılar var ya, o zaman 4 tane atıcı olurdu. Onlar rotasyon yapılırdı. Çünkü hakikaten kolları çok yoruluyordu. Her gün maç yapıyorlar. Bazen 2 maç günde. Kollarını dinlendirmek gerekiyordu. Teknoloji geliştikten sonra rotasyon 5 atıcıya çıktı. Herkesin 5 atıcısı var. Yani 3 gün dinlenme yetmiyor. 4. gün de çok önemli. Artı başı sıkıştığında maçın sonuna doğru kapatıcı diye, closer diye relief pitcher vardı. Bench'ten gelip maçı bitiren. Şu anda o gelmeden önce bir tane idareci dedikleri, bir tane de hazırlayıcı dedikleri iki tane daha pitcher bench'ten geliyor. Bunların hepsi o kolları beyzbolda korumak için. Burada da tabii teknoloji, sağlık, ya kas şeyi olan, kas doktoru olan bir sürü oyuncu var yani. Takım doktoruna kas raporunu veriyor. Ya burada işte biraz gerginlik seziyorum bilmem ne. O koça söylüyor. Yani burada ben oyuncuları şey yapmıyorum, eleştirmiyorum.
Ya bu konfor alanını kendi kendilerine yaratmadılar. Yani bir sabah uyanıp biz oyuncular olarak artık böyle davranacağız demediler tabii.
Ya buna herhalde ya ilk uyananlardan bir tanesi Gregg Popovich'ti.
Hayat da buraya getirdi.
Hatırlıyorsun, yaşlı bir takımı vardı. Duncan'ı, Ginobili'yi ve Parker'ı aynı maç dinlendirdi. 25 bin dolar ceza aldı.
Şey de biraz yani farklı ama The Process de hesap üzerine yapılmış bir şey. Yani hiçbiri hala takımda değil Joel hariç ama o bile tek başına seni Joel'in ilk iki yılı, ikinci yıl kimse anlatmasın bana oynayacak durumda değildi diye. Hem prosese hizmet verdiler hem de iyice yani takım sahibi dedi ki tamam ben beleşten o paraları vereyim, hiç oynamasın, kendine baksın, treatment görsün, hazırlansın. Yani bu o kadar değişik bir mantık ki o zamana göre.
Tabii şimdi Sam Presti'nin yaptıkları Thunder'da, Pokusevski meselesi. Holmgren'la alakalı sıfır risk politikası uygulayacağız dedi ki nitekim uyguluyorlar. Hani bu eski açıdan, eski perspektiften baktığında hiç akla mantığa yatmayan bir şey. Holmgren gibi bir yeteneğin varsa atarsın parkeye.
Ki o zamanlar garanti de değildi kontratlar, şimdi de garanti. Yani kafalar çok değişmiş, çok business olmuş. Yani o anı değil, bütün sezonu, hatta işte Holmgren'in yerinde bütün kariyeri, uzun bir vadeyi düşünüyorsun. Ama Willis Reed gibilerinde vallahi helal olsun yani. Bizim de başımızı belki derde soktu. Parkta oynarken de ayağını burkulur. Amerikan futbolu oynuyorduk kar yağdığında, yağmurda. Ne miğfer vardı ne omuzluk. Kafa kafaya vuruyorsun. Çünkü televizyona bakıyorsun adam bayılmış, bir koklatıyorlar çıkıyor <laughs> smaç yapıyor. Ya bize de kötü örnek oldular esasında.
Murat abi tabii Willis Reed'in daha çok Jerry West üzerinden konuşulur bu. Bir de komple basketbol adamı olma durumu var. Yani oyunculuk dışında genel menajerlik, koçluk hem de hem Knicks'te hem de Nets'te öyle dönemleri var.
Üniversitede eski okulunda.
Yani şehir basketboluyla özdeşleşmiş bir adam.
Yani New York Knicks'in o takımını New York hiç unutamıyor. Patrick Ewing'li o Van Gundy ve Riley'nin takımları dahil oraya hiç ulaşamadı. Çünkü hakikaten mesela Yankees beyzbolda New York'un esas takımıdır. Ama hiç kimse 1969 New York Mets'i unutamaz. Amazing Mets. Knicks'in o takımı da öyle. Yani Walt Frazier, Willis Reed, Earl the Pearl Monroe, Dave DeBusschere, Senator Bill Bradley, Phil Jackson, o da orada duruyordu.
Phil Jackson.
Dean the Dream Meminger.
Duruyor. İki şampiyonu var.
Markette ben onu izlerken bunu da mı aldı New York demiştim. Dean the Dream Meminger. Süre bulamadı, pek bir şey olamadı ama
Marquette demişken Tom Izzo da Marquette'i fena yedi ya. Hakemlerle birlikte.
ya Izzo'yu biz iyi tanırız. Çok başarılı bir koç. Ama yani hiçbir koçumuz bizim Illinois'da öyle bir etkisi olmadı hiçbir zaman. Herhalde Big Ten basketbolunda Bobby Knight'tan sonra Hakemler üzerinde en büyük etkisi olan koç diyebilirim.
Ya ben kötü düdüğe ya da
Kötü koç değil.
alehinde düdüğe hakeme gideni gördüm ama Tom Izzo gibi lehine çalındıktan sonra sıradaki düdük için bak bunu lehimize çaldın ama hani bizim kredimizden götürmesin diye ya bir de bir vücut dili var.
Ha. Atıyor şeyleri.
Ya dokunsan ağlayacak ya. Yani koskoca Tom Izzo, bilemedim. Michigan State NBA yapar diye düşünüyordum ben.
Vallahi zaten yoğunluğumdan da ama ilk turda kaybedince onu NCAA'de bıraktım seyretmeyi ama şimdi Top 8'te başlarım yine.
Belki onları da konuşuruz Murat abi ki öyle bir istek de gelmiş. March Madness'ın ilerleyen safhalarında bir program yapar mısınız diye.
Hı.
Murat abi Willis Reed'i anmış olduk. Sen de çok güzel anı ve anekdotlarla her zaman olduğu gibi çok zenginleştirdin burayı. Ağzına sağlık. Başka ekstralarda görüşmek üzere.
Senin de ağzına sağlık.
Hoşçakalın.
Hayır, menajerim aradı. Dakika load management'ı unutma dedi. Ama çok seviyorum işimi. Ondan bu kadar uzatmanıza izin verdim. Ama bir daha 12 dakika 32 saniye Ömer.
Bir daha olmaz.
Duyuyor musun?